Yalnızlık güzel midir? Yalnızlık insana ne katar? Şöyle bir şey, tabii ki sosyallik güzel bir şey ama yalnızlık da çok güzel bir şey. Ama insan genellikle yalnız kalmaktan korkuyor. Çünkü sosyallikle daha çok meşgul olabiliyor, daha rahat hareket ediyor, kendini daha rahat hissedebiliyor. Yalnızlık bir korku veriyor. Ama şu var, insanın en çok düşündüğü, en çok kendini geliştirdiği anlardır yalnızlık. Bilinçli olarak yalnız kalmayı başarabilmek çok önemli bir meziyettir. Siz yalnız kaldığınızda çok daha kendinize uzun vadede bir şeyler katar, gelişir ve beyinsel olarak daha yorumunuz artar, güçlenirsiniz, hayata bakışınız değişir. Ama niçin yalnız kalmaktan sıkılıyoruz? Şimdi şöyle bir şey var. Mesela sabah erken kalkıp güne erken başlayıp dünyayı yaşamak çok güzel bir alışkanlık. Ama genellikle sabah erken kalktığımızda yalnızızdır. Yani sabah saat 6'da kalktığınızda bir doğa bir de siz varsınızdır. Yani kimsesiz yalnız kalırsınız. O yalnızlığı başaramadığımız için genellikle sabah erken kalkamıyoruz çoğumuzda. Şimdi yalnızlığı başarabilmek için o yalnızlığınızı dolduracak materyale ihtiyaç var. Yani siz mesela sabah erken kalktınız ve günü güzel yaşamak istiyorsunuz o erken saatleri. Yapacak bir şeyiniz var mı? Yani siz eğer programlı, okuyacak bir materyaliniz, çalışacak bir materyaliniz, planlı programlı, önceden hazırlanmış var ise sabah kalktığınızda erken onu yapabilirsiniz ve yalnızlığınızı çok güzel yaşarsınız. Ama yoksa bu sefer o yalnızlık sizi korkutacak, boşluktan uykunuz gelecek ve sabahın o güzel erken dinç saatini kaçıracaksınız. Yine aynı şekilde sosyal olduğumuzda biz çok rahat hissedebiliriz kendimizi. Çünkü sosyallik sizi sürükler, aynen şey televizyon karşısında hani elimize alıp kumandayı zapping yapmak gibi sizi sürükler eder, bir yerlere götürür, meşgul eder ve vaktinizin nasıl geçtiğinizi anlayamazsınız. Ama yalnızlık çok uzun bir süreç gelir size. Yalnız kaldığında günün herhangi bir saatinde veya herhangi bir zaman diliminde, mesela bir ay yalnız bir tek başınıza bir program yaptığınızı düşünün. Onun içini doldurmak çok zordur. Eğer siz onun içini dolduracak uğraşılar, düşünsel veya fiziksel bir takım meşgalleri bulabilirseniz o size çok keyif katacaktır ve sizi çok geliştirecektir.